Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kartanesi.py adlı repomuzun tanıtmaya başlayacağız. Bugün sizlerle Python'la basit bir şekilde kar tanesi nasıl çizeceğinizi anlatacağım. Her zamanki olduğu gibi bugün de Python'ın Turtle eklentisi ve Pygame eklentisini kullanacağız. Gördüğünüz gibi burada from Turtle'ı tanımlamışız. Gördüğünüz gibi burada speed yazan yerde hızını ayarlamışız. İsterseniz bir görelim nasıl çalıştığını. P'ye kartanesi.py yazarak yine çalıştırıyoruz. Biraz uzun sürüyor bunun açılması ve açıldı. Gördüğünüz gibi ekranımızı büyütelim. Python'da daha büyük projeler gelecek. Bunlar başlangıç projelerimiz. Python'da Discord botları yapacağız. Daha bir sürü şeyler yapacağız. Python'da müzik çalar yapacağım. O aklımda. Iron Man yapacağım bir sonraki videoda. Böyle böyle devam edecek. Gördüğünüz gibi her şekilde çizdi. Bunun kodlarını da altta vereceğim linkte bulabilirsiniz. İyi günler, iyi eğlenceler, güzel kod yazmalar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.